Yola Çık kanalına hoş geldiniz. Bugün bence hepinizin de bildiği, anlık olarak YouTube'un en büyüğü ve en iyisi olan Jimmy'nin yanı namı değer MrBeast başarı hikayesini anlatacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, derin bir nefes al. Çünkü şimdi okuyacağın şey bir YouTube kanalının değil, bir takıntının imparatorluğa dönüşme hikayesi. MrBeast'in, yani Jimmy Donaldson'ın karanlık, obsesif insan sınırlarını zorlayan yolculuğuna hoş geldin. Burada başarı, lüks arabalar ya da ışıklı stüdyolarla değil, uykusuz geceler, tükenmiş parmaklar ve saplantılı bir inançla anlatılacak. Hazırsan, başlıyoruz. Hiç düşündün mü, bazı insanlar neden diğerlerinden farklıdır? Herkes başarılı olmak istiyorum der ama çok azı bunun ne anlama geldiğini gerçekten bilir. Başarı bazen bir ödül değildir, bir lanettir. Her sabah seni yatağından kaldıran şey motivasyon değil, içinde yanan bir rahatsızlıktır. MrBeast, o rahatsızlığın vücut bulmuş halidir. Jimmy Donaldson sıradan bir çocuğun yaşadığı bir kasabada büyüdü. Ne zengin bir ailesi vardı, ne de etrafında yol gösterecek birileri. Ama onda farklı bir şey vardı. Durmadan düşünen bir beyin. Onun hikayesi, parası olmayan bir çocuk YouTube'a video yükledi cümlesiyle başlamadı. Bir boşlukla başladı. Hayatının hiçbir yerinde parlayan bir ışık yoktu ama o, kendi ışığını yakmak için dünyayı yakmaya hazırdı. O, on üç yaşında küçük bir odada, elinde eski bir mikrofonla kameraya baktı ve kimsenin dinlemediği bir dünyada sesini duyurmaya karar verdi. Yüzlerce video çekti. Hiçbiri izlenmedi. Ama o durmadı. Çünkü o, izlenmek için değil, kendini kanıtlamak için video çekiyordu. Çoğu insan, kimse izlemiyor dediğinde vazgeçer. Ama Jimmy her başarısız videoyu bir veri olarak gördü. O bir sanatçı değil, bir bilim insanıydı. İnsanlar neden izlemiyor diye sordu kendine her gece. Binlerce kez denedi. İzlenme sayılarını analiz etti. Başlıkları, açıklamaları, renkleri süresiyle oynadı. O, YouTube'un algoritmasını çözmeye çalışmıyordu aslında. Kendi kaderini kodluyordu. Bir gün deli bir fikir geldi aklına. Eğer sabrımı gösterirsem, insanlar bunu fark eder. Ve o gün oturdu ve yüz bine kadar saydı. Evet, kelimenin tam anlamıyla oturdu ve yüz bine kadar saydı. Yaklaşık kırk saat boyunca. Hiçbir şey yemedi, neredeyse hiç uyumadı, sadece saydı. Birçok kişi bu delilik dedi ama o, deliliği stratejiye dönüştürdü. Video yayınlandığında insanlar şoktaydı. Bir adam yüz bine kadar saymıştı. O sırada YouTube'da kimse böyle bir çılgınlık yapmamıştı. Video viral oldu ama daha önemlisi, o an Jimmy bir şeyi fark etti. Dünya, dikkatini verene değil, dikkat çekene saygı duyuyordu. Ve o andan itibaren her videosu bir savaş planına dönüştü. Kamera yavaşça açılır.
Küçük bir oda. Yerlerde kablolar, masada yarısı içilmiş enerji içecekleri, karanlıkta yanan bir ekran. Jimmy'nin gözleri kan çanağı gibi. Ama o gülümsüyor. Çünkü yavaş yavaş bir imparatorluk doğuyor. Bir imparatorluk, sabırla inşa edilen delilikten. Geceleri uyumazdı. Bir elinde not defteri, diğerinde klavye. Yüzlerce YouTuber'ı analiz ederdi. Başlıklar, renkler, süreler, mimikler. Hangi saniyede kaç kişi videodan çıkıyor, hangi kelime daha fazla tıklama getiriyor. O YouTube'un karanlık ormanında algoritmanın dilini öğrenen bir avcıydı o dil. Milyonlarca dolarlık bir imparatorluğun şifresiydi. Sonra bağış videoları geldi. Başta komikti. Eğer bir dolar verirsem ne olur? Ama o, küçük bir hareketin gücünü fark etti. Bir dolar on dolar oldu, on dolar on bin dolar. Sonra yüz binler. Ama mesele para değildi. O, insanların kalplerini satın almıyordu. Onlara umut veriyordu. Birine araba verdiğinde, izleyen milyonlarca kişi o an kendini o arabada hayal etti. Bu, paradan daha büyüktü. Empatiyi pazarlamak. Ama işte burada hikaye biraz kararıyor. Çünkü hiçbir başarı bedelsiz değildir. Jimmy'nin hayatı artık tamamen işine aitti. Arkadaşlıklarını, uykusunu, sağlığını kaybetti. Bir dönem neredeyse hastalanıp yataklara düştü. Ama yine de videoyu yüklemem gerek dedi. O noktada başarı artık bir hedef değildi. Bir zorunluluk haline gelmişti. O artık MrBeast değildi. O MrBeast'in hizmetkarıydı. İnsanlar dışarıdan baktığında sadece devasa rakamları gördü. yüz milyon abone, milyon dolarlık prodüksiyonlar. Ama kimse o takıntının cehenneminde neler yaşandığını bilmiyordu o. Haftalarca aynı fikir üzerinde çalışır, kusursuz hale getirene kadar sabrederdi. Ekibine bir video yüzünden hayatımın haftalarını harcayabilirim dediğinde kimse şaşırmadı. Çünkü onun için bir video, bir sanat eseri gibiydi. Kusursuz olmalıydı, çünkü o kusursuzluğu kendine borçluydu. Zamanla MrBeast sadece bir YouTuber değil, bir fenomen, bir marka, hatta bir ekonomi oldu. Burger markası, çikolata markası, bağış organizasyonları, oyunlar, stüdyolar ama o hala aynı odadaydı. Ekran başında yeni bir fikir arıyordu çünkü o bir iş adamı değildi, o bir yaratıcı takıntılıydı. Başarı artık bir seçenek değil, bir yaşam biçimi olmuştu. O, dünyayı değiştirebileceğine inanıyordu ve garip bir şekilde bunu gerçekten yaptı. Kör insanların gözlerini açtı, ev veremeyenlere ev verdi. İnsanlara sadece para değil, şans verdi. Ama bu iyiliğin arkasında hala aynı karanlık fısıltı vardı. Daha fazlasını yapmalısın. Her başarı yeni bir boşluk yaratıyordu. Bir milyon abone geldiğinde sevinemiyordu. Çünkü aklında sadece şu vardı. Bir milyon fazla ama yüz milyon daha var. O zirveye çıktığında bile aşağıdan bakmaya devam eden adamdı.
Başarı onu parlatmadı. Sadece içindeki gölgeyi büyüttü. Çünkü en sonunda Jimmy şunu anladı. Başarı seni alkışlayan kalabalıkla değil, sessizce seni izleyen yalnızlıkla ölçülür. Ve işte o yalnızlıkta bir ders gizlidir. Gerçek başarı dışarıda değil, kendi iç savaşında kazanılır. Her gece herkes uyurken, sen hala çalışıyorsan, her hayır cevabı seni durdurmuyorsa, her başarısızlık seni biraz daha soğukkanlı yapıyorsa, o zaman sen o karanlık yoldasın ve o yolun sonunda ışık vardır. Ama o ışığı görmek için önce gözlerini yakman gerekir. MrBeast'in hikayesi bize şunu öğretiyor. Başarı bir formül değil, bir takıntının anatomisidir. Kazanmak isteyen herkesin içinde bir ses vardır. O ses sana der ki, dur yeter, ama gerçek kazanan, o sesi duymazdan gelen kişidir. Jimmy Donaldson hala aynı çocuk aslında. Sadece artık o odada değil, milyonların kalbinde oturuyor. Ama hala aynı cümleyi fısıldıyor. Bir sonraki videoyu daha iyi yapmalıyım. Bu, onun laneti ama aynı zamanda onun mucizesi ve sen bu satırları okurken belki senin de içinde aynı kıvılcım yanıyordur. Bir şey başarmak istiyorsundur ama nereden başlayacağını bilmiyorsundur. İşte cevabı burada, başla. Ne kadar küçük olursa olsun, ne kadar saçma görünürse görünsün, bir şey yap. Çünkü başlangıç her zaman en karanlık andır. Ama unutma, karanlık sadece ışığın doğmadığı yerdir. Başarı sabır ister. Sabır, acıya tahammül etmeyi, acıysa seni öldürmez, seni dönüştürür. Tıpkı Jimmy gibi. O sadece video çekmedi. Kendi cehennemini yarattı ve orada bir taht kurdu. Ve o tahta oturduğunda dünyanın alkışlarını duymadı. Sadece kendi iç sesini duydu. Yeterince iyi değilsin. Devam et. İşte bu yüzden o kazandı çünkü başarı bazen bir ödül değil bir yaradır. Ve o yarayı taşımayı göze alanlar dünyayı değiştirir. Burası bitiş değil. Bu sadece başlangıç. Çünkü sen bu satırları okuyorsan, içindeki kıvılcım hala sönmemiştir. Unutma. Başarı hiçbir zaman seni seçmez. Sen onu seçersin ve sonra her gün, her gece o seçimin bedelini ödersin. Jimmy Donaldson, MrBeast olarak tanındı. Ama onun gerçeği şu cümlede saklıydı. Ben videolar yapmıyorum, ben imkansızı mümkün kılıyorum. Ve sen, eğer yeterince uzun süre karanlığa bakarsan, bir gün karanlık da sana bakar. Ama korkma çünkü o an geldiğinde sen de MrBeast gibi gülümseyeceksin. Ve diyeceksin ki, artık sıradan biri değilim. Zirve dışarıdan ışıl ışıl görünür. Ama yukarı çıktığında anlarsın ki, orası sessizdir çünkü zirvede kimse yoktur.
Jimmy Donaldson o sessizliğin ortasında uyandı bir sabah. Odası kalabalıktı. Kameralar, ışıklar, ekip, sponsorlar. Ama içi bomboştu. Çünkü başarı bir hedefe ulaştığında biter. Ve eğer hedefin kendinle yarışmaksa, o yarış asla bitmez. Bir gün ekibinden biri sordu. Bu kadar başarıdan sonra artık rahatsın değil mi? Jimmy sadece gülümsedi. Çünkü rahatlık onun için ölüm demekti. O kadar çok üretmişti ki artık durgunluk bile suç gibi geliyordu. Bir gün dinlenmeye çalıştı ama beynindeki fısıltı izin vermedi. Sadece bir fikir daha, sadece bir video daha. O an fark etti. O artık başarının sahibi değil, esiriydi. Kamera kararıyor, Jimmy aynaya bakıyor. Karşısındaki yorgun, göz altları morarmış, elleri titriyor. Ama gözlerinde hala o kıvılcım var, içinden bir ses konuşuyor. Sen bir YouTuber değilsin, sen bir ideolojisin. Çünkü MrBeast artık tek bir adamın adı değil, bir disiplinin, bir takıntının, bir manifestonun adıydı o, milyonlarca gencin gözünde imkansızın kanıtıydı. Ama kimse bedelini bilmiyordu. Her wow yorumunun arkasında uykusuz geceler, iptal edilmiş doğum günleri, tükenmiş bir vücut vardı. Başarı seni parlatır ama aynı zamanda seni soyabilir. Kendinden, duygularından, insanlığından. Jimmy artık kendi markasının gölgesinde yaşıyordu. Dışarıda herkes MrBeast diye bağırırken o içinden fısıldıyordu. Ben Jimmy'yim, hala o çocuktum. Bir süre sonra fark etti ki insan sadece kazanarak tükenmez, varlığıyla da tükenir. Herkes senden bir şey ister. Video ister, para ister, dikkat ister, fikir ister. Ama kimse sen nasılsın diye sormaz ve bir gece stüdyoda tek başına otururken boş bir dosyaya baktı. Başlığı attı. Neden yapıyorum? Ekrana baktı, dakikalar geçti. Sonra kendi kendine mırıldandı. Çünkü bırakırsam ben olmaktan çıkarım. İşte orada bir şey değişti. O gece MrBeast kendi başarısının içinde yeniden doğdu. Artık videolar sadece izlenmek için değil, insanlığa iz bırakmak içindi. Zaman geçti, MrBeast bir adamdan çok bir fenomene dönüştü. Her yaptığı olay oluyordu. Ama onun asıl amacı artık görünmek değil, dönüştürmekti. Görme engellilere göz ameliyatı yaptırdı, evsizlere barınak kurdu, okullar, su kuyuları açtı. Ama bu yardım hareketi bile onun başarı takıntısının bir uzantısıydı. Çünkü o sadece kazanmak istemiyordu. Yo iyilikte bile en iyisi olmak istiyordu. Bazı insanlar buna ego dedi ama aslında bu, varoluş mücadelesiydi. Jimmy biliyordu ki, eğer durursa unutulacaktı ve unutulmak onun için ölmekle aynıydı. Bir gece kendi sözlerini tekrar izledi. Yıllar önce kameraya bakarak şunu söylemişti. Bir gün YouTube'un en büyüğü olacağım ve olmuştu. Ama o an yüzü gülmedi çünkü anladı. En büyük olmak, en mutlu olmak demek değildi.
İnsanlık tarihinde her büyük başarı bir kayıpla gelir. Edison, ışığı bulduğunda uykusunu kaybetti. Tesla, enerjiyi keşfettiğinde aklını kaybetti. MrBeast de mutluluğunu kaybetti ama o buna razıydı. Çünkü bazı insanlar mutlu olmak için değil, iz bırakmak için doğar. Yine bir sabah, Jimmy uyanıyor, telefonu eline alıyor, bildirimler patlamış, yeni rekor, yeni sponsor, yeni milyonlar. Ama o ekranı kapatıyor ve sadece aynaya bakıyor, yavaşça fısıldıyor. Bu benim hayatım ve ben kendi sınırlarımı yıkmak için yaşıyorum. İşte o an MrBeast bir insandan bir simgeye dönüştü. Artık mesele abone sayısı değildi mesele, dünyada iz bırakabilmekti. Ve o bunu başardı ama bunu yaparken hep o karanlık kıvılcımı taşıdı. Yeterli değil. Çünkü her büyük insanın içinde bir açlık vardır. Doymaz, susmaz, sönmez. Başarı bir su gibidir. İçtikçe daha çok susarsın. Jimmy o susuzlukla yaşadı. Her proje bir doyum değil, bir başlangıçtı çünkü o inanıyordu. Bir hedefe ulaştığında durursan, o hedef seni mezar eder ve o, mezarına izin vermedi. Bir gün eski videolarını açtı. Yıllar önce yüz bine kadar saydığı o videoyu, ekranda küçük, yorgun, umut dolu bir çocuk vardı. O çocuğa baktı. İçinden bir ses dedi ki, sen bunu başardın. Ama hemen ardından o tanıdık fısıltı geldi. Daha bitmedi. Başarının paradoksu işte budur. Sen kazandım dediğinde, içindeki başka bir ses henüz değil der ve o ses asla susmaz. O yüzden MrBeast bir örnek değil, bir uyarıdır. Başarının yolu parlak değildir. Yanıklarla doludur. Her gülüşün ardında onlarca fedakarlık vardır. Ama o fedakarlık seni özgürleştirir. Çünkü o zaman bilirsin ki sen sıradan biri değilsin. Sen acıya yatırım yapan bir azizsin ve o azizler dünyayı değiştirir. Bir gün sen de kendi yolunda yürüyeceksin. İnsanlar sana deli diyecek. Bu kadar uğraşmaya değer mi? Diyecekler. Sen sadece gülümse. Çünkü MrBeast'in hikayesinden sonra biliyorsun ki değer. Her video, her proje, her başarısızlık bir adım ve bir gün sen de Jimmy gibi o aynaya bakıp diyeceksin. Evet, sonunda oldum. Ama o an geldiğinde bile içindeki o ses fısıldayacak henüz değil. İşte o zaman anlayacaksın. Başarı bir varış noktası değil, sonsuz bir yürüyüştür. Bir noktada hayat sessizleşir. Kalabalıklar bağırır, alkışlar patlar, herkes adını söyler ama sen artık hiçbir şey hissetmezsin. İşte MrBeast oraya ulaştı. Zirveye, dünyanın en çok izlenen YouTuber'ı, milyarlarca izlenme, yüz milyonlarca dolar ve her gün büyüyen bir imparatorluk.
Ama bir gece her şey sustu, ışıklar söndü, kameralar kapandı ve geriye sadece o kaldı. Jimmy Donaldson bir ekranın önünde oturan, gözlerinde karanlık bir yorgunluk taşıyan bir adam. O gece düşünmeye başladı. Ben ne yaptım? Bu kadar şeyi neden yaptım? Ve gerçekten mutlu muyum? Sorular büyüdü, yankı yaptı, duvarlara çarptı. Geri döndü. Ama cevap gelmedi çünkü bazen cevabın kendisi sessizliğin içindedir. Zirve, kimsenin bilmediği bir yalnızlıkla gelir. Aşağıdaki kalabalık seni alkışlar ama sen onları artık duyamazsın. Çünkü o yükseklik, insan seslerini keser. Jimmy bir sabah uyandı ve hissetti. Her şeyine sahipti ama hiçbir şey hissedemiyordu. Bu başarının görünmeyen yüzüydü, boşluk. O zaman anladı ki, başarı seni tamamlamaz. Sadece içindeki eksikliği daha görünür hale getirir. Bir röportajda ona sordular, bu kadar şeyi nasıl başardın? Jimmy cevap verdi. Takıntılı oldum. Ama kimse şunu sormuyor. Bu takıntının beni ne kadar yaktığını. İnsanlar onun başarı reçetesini merak ediyordu. Ama o artık reçete değil, iyileşme arıyordu. Gözlerinin altındaki morluklar sadece uykusuzluktan değildi. O, anlam yorgunuydu. Her gün bir şey başarmak zorundaydı. Her gün bir mucize yaratmak. Çünkü artık sıradan olma hakkını kaybetmişti. Bir milyar insanın beklentisi onun omuzlarındaydı. Ama bir gece sessizce kendi kendine fısıldadı. Ya ben artık mucize yaratmak istemiyorsam? İşte o soru bir imparatorluğu sarsar. Çünkü o an fark edersin. Senin yarattığın sistem artık seni yönetiyordur. Jimmy bunu anladı. Artık sadece YouTube'a video yüklemiyordu. Bir ritüel haline gelmişti. Bir tür bağımlılık, bir tür ibadet. Her yeni video bir tür fedakarlıktı. Ama o kendi tanrısına yani başarıya kurban veriyordu. Bir gece eski videolarına baktı. O saf çocukça heyecan yoktu artık, yerine profesyonellik, planlama, strateji ve bir miktar boşluk geçmişti. Kamera yakınlaşır. Bir stüdyoda yalnız oturuyor, etrafında kimse yok, ekranda yükleme tamamlandı yazıyor. Bir anlık sessizlik, sonra derin bir nefes. Ve kendi kendine fısıldıyor. Artık sadece YouTube'a değil, kendime kanıtlıyorum. Çünkü en zor savaş, kendi içindekine karşı verdiğindir. Jimmy'nin rakibi artık başka kanallar değildi. Rakibi, kendi geçmişiydi. Her video, bir öncekini geçmek zorundaydı. Ve bu yarışta bitiş çizgisi yoktu. Başarı bir ateştir. Seni ısıtır ama fazla yaklaşırsan yakarsın.
Jimmy alevlerin içinde yürümeyi öğrendi. Yanarken bile gülümsemeyi. Çünkü o biliyordu, İnsan kendi cehenneminde yürüyebiliyorsa her yer cennettir. Ve evet, o cehennemden geçti. Yorgunluk krizleri, tükenmişlik, panik ataklar ama o yine de videoyu yayınlamam gerek dedi. Çünkü bazen görev duygusu kendine acımaktan daha güçlüdür. Bir gün bir arkadaşına dedi ki, eğer bir gün ölürsem beni toprağa gömmeyin. Yeni bir video fikri bulup devam edin. Bu şaka gibi görünüyordu ama değildi çünkü o artık kendini bir fikirle özdeşleştirmişti. Ve fikirler ölmez. Yavaş yavaş anlamı buldu. Başarı, kendini kanıtlamak değilmiş. Başarı, kendini kaybetmeden ilerleyebilmekmiş. Ve bunu anladığında Jimmy artık mister Beast değil, insanlığın bir sesi haline geldi. Artık en çok izlenen değil, en çok fark yaratan olmak istiyordu. O yüzden okul inşa etti, yardım kampanyaları düzenledi ve binlerce kişiye umut verdi. Çünkü en sonunda fark etti. Eğer kazandığın şey sadece para ise aslında kaybetmişsindir. Başarı insanı büyütür ama anlam insanı tamamlar. Jimmy anlamı seçti. Artık rekorlar değil, iz bırakmak istiyordu. Bir gün kendine şöyle yazdı. Bir gün öldüğümde kimse izlenme sayımı hatırlamayacak. Ama belki bir çocuk benim videomu izleyip pes etmeyecek. İşte o zaman başarı ölümsüzleşir. Yine bir sabah. Güneş doğuyor. Jimmy sessizce gülümseyerek bilgisayarını açıyor. Yeni bir dosya oluşturuyor. Adı Life's Next Chapter. Ellerini klavyeye koyuyor ama bu kez farklı. Artık yarışmıyor. Artık ispat etmiyor. Artık sadece yaşıyor. Ve o an fısıldıyor. Başarı. Artık bir sonuç değil, bir yaşam biçimi. Belki de mister Beast'in hikayesinin asıl mesajı şu. Başarı seni özgür kılmaz ama seni seninle tanıştırır. Ve o tanışma, hayatının en zor, en gerçek anıdır. Çünkü o an anlarsın, sen düşündüğünden çok daha fazlasısın. Bir gün sen de başaracaksın ama o gün geldiğinde lütfen bir an dur ve aynaya bak. Kendine şunu sor, bunu neden yaptım? Eğer cevabın kendim için ise doğru yoldasın. Ama eğer cevabın başkaları için ise hala yolun başındasın. mister Beast sonunda cevabını buldu. Ben bunu insanlara umut vermek için yaptım. Ve işte bu yüzden onun adı tarihe kazındı. Çünkü gerçek başarı kendini büyütmek değil, başkalarına yol açmaktır. Bir gün herkes alkışlar susacak, ekranlar kapanacak ve geriye sadece sessizlik kalacak. Ama o sessizlikte sadece bir cümle yankılanacak. Ben elimden geleni yaptım. İşte o zaman gerçek anlamda kazanmış olacaksın. Başarı seni yorar, takıntı seni yakar ama inanç seni yaşatır.
MrBeast'in hikayesi bir masal değil. O, modern çağın Prometheus'udur. İnsanlığa ışık getiren ama o ışık yüzünden yanan bir adam ve sen belki bir gün o ateşi eline alırsın. Yandığında korkma çünkü o ateş senin dönüşümün olacak. Bu, hikayenin sonu değil. Çünkü MrBeast hala orada klavyesinin başında bir fikir daha yazıyor ve sen bu satırları okurken belki o yeni bir imkansızı planlıyor. Ama biliyor musun? Bu hikayenin asıl kahramanı o değil. Sensin. Çünkü o sadece bir örnek. Gerçek mucize, senin kendi hikayeni yazmaya başladığın an. Videonun sonuna kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.